Hayır.
Bir daha.
Hayır. Çıkardı, hayır.
Ya hadi.
Ya hayır.
Ya çıkmadı bile tam, hadi.
Hayır.
Hadi kapat.
Arkadaşlar hayır.
Ya
Yapacağım dedin ya.
Hadi Tansu.
Sen bak
O ses Tansu'dan mı çıktı?
Şey söyleyeceğim.
Ay Tansu aşk olsun.
Kolye yok. Kolye yok.
Kolyeyle saatini unutmuşum.
Tamam, yüzüğü takmış oğlum en azından.
Başım döndü fazla halayda.
İyi tamam, sıkıntı yok.
Hadi yiyorsa sıkıntı olsun.
Her gün bir tane takacakmış.
Ne yap? Gün gün mü takacaksın yavrucuğum bunları? Üçüncü gün kolye, dördüncü gün saat mi? Neyse.
Oo, aldığı her şeyi üstüne mi taşıyacak bu kız?
Evet öyle. Nasılsın yavrucuğum, iyi misin? Ah. Tamam, yüzükle konuşun.
Çok sıcak oldu.
Açmayı bilmiyorum ki.
Ona basıyorsun açılıyor.
Buradan odaklıyor.
Benim cahillik seviyesi peki.
Fanlar bak ne göndermiş.
Ya.
Bir bardak bir de Çilekli çikolata, evet.
çikolata mı?
Ya yüzüğümü çekin.
Ya.
Yeriz yeriz.
Bardağa bakayım. Sarı saçlı halim mi ya?
Lütfen meyve göndermeyin bu eve. Yiyemiyorum.
Aşkım sana da o beyaz tişört. Tişört bu arada harbi çok güzelmiş ha.
Tişört gibi bir şey.
Aynen benim tişörtlerime benziyor.
Seninkilerine benziyor.
Onu, Onu bir dönelim aşkım.
Aynen.
Başım dönüyor hala.
Benim de.
Ya bir şey soracağım. Halay dediniz de Elif sen halay çekmeyi biliyor muydun?
Ya bizde kalacak mı bir süre? Kalsın.
Bilmiyorum.
İzler.
Bilmiyor musun? Tamam ben öğretirim sana, sıkıntı yok.
Abi Kars'a gelin gideceksin, halay mı bilmiyorsun sen?
Allah Allah.
Ayak uydurdu bize.
Abi bu kız çok değişti ya. Böyle değildi ya. Vallahi yüzük aldım.
Sedat, on iki kardeş miydin sen?
Böyle böyle şeylere çok önem vermezdi yani, anladın mı? Şimdi sadece yüzüğünü gösteriyor.
Sedat.
Efendim?
Sen on iki kardeş miydin?
Kanka.
Oğlum sizinkiler zaten halay, halay komple halay işte. Orada bir başlasa tüm kardeşler.
Günaydın.
Günaydın.
Sırası.
Ne yapıyorsun?
Hadi.
Hadi bir zılgıt.
Hadi.
Hayır ya. Bu arada o ses benden çıkmadı.
Evet evet söyle bakayım.
Sen Karslıyım deyince ben de zılgıt yapmaya başladım.
Ya bu nasıl bir trip atmak Allah aşkına?
Güzel. Ne tatlı olmuş. Kıyafet çok yakışmış.
Tamam işte Karslı diye ben de zılgıt çekmeyi öğrendim.
Zılgıt mı deniyor ona?
Ne deniyor?
Evet zılgıt.
Ben bilmiyorum ne deniyor.
Ben de bilmiyorum.
Modern.
Kanka şöyle.
Ya hayır.
Ben niye kapkara çıkıyorum?
Ya ağzını dön ya. Kapatıp ya.
Yavrum ya.
Yapsana bakayım.
Ya hayır.
Hadi.
İyi tamam utanma yapma.
Hadi, hadi ya.
Sonra yaparsın bana.
Ben sana sonra yaparım.
Kim yapıyor lan onu?
O sesin ondan çıkacağını tahmin edebiliyor musunuz?
Bu kıyafetime uymuyor.
Ya bizim kıyafetimize de zılgıt çok uyuyor ya.
Çok tatlı olmuş saçları.
Teşekkür ederim.
Hadi sen de
Yaptım ya oğlum, yeter lan.
Nerede yaptın?
Az önce yaptım.
Hello.
Ne haber?
İyi sen?
İdare eder.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Çok halay çektim de. Nabzımın düzelmesini bekliyorum.
Yeni aday geliyor diye soğuk mu yapıyorsun anlamadım.
Yok. Başka Bir, başka bir nedenden dolayı yapıyorum.
Oğlum Çağrı onu yapacaktı lan.
Ney neden?
Allah belanı versin.
Konuşuruz bugün.
Bugün.
Denk gelirsek konuşuruz.
Tamam.
Ha, denk gelmeme ihtimalimiz
Kanka şuraya fotosu
Ha, denk gelmemiz lazım yani.
Benim gözüm orada ya.
Kanka tenhada denk düşersiniz ya. Sıkıntı etmeyin.
Okey böyle olsun o zaman okey.
Abi siyah asaletine baksana harbiden şeyim saçları falan duymuyor.
sen nedenini bilmiyor musun?
Bilmek istemiyorum kardeşim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Mesut.
İyi misin? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ne güzel dans ediyordu Mesut, gördün mü?
Yıllık düğün dozumuzu aldık burada, hararet yaptık.
Yo,
O nasıl bir halay çekmekti Mesut vallahi. Hepimizi şok ettin.
Ben tam doz almadım yani.
Biz Karslılar bir halay çekmeyi, iki peçeteden gül yapmayı iyi biliriz.
Daha başlamadı.
Allah, Allah çektirmesin. Ben de gülün sapını yaptım bak.
Tamam.
Ne kadar da birbirini tamamlayan bir tanıma yolu.
Elif ya.
Ya inanmıyorum.
Günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Her şey yolunda mı?
İyi, normal. Pek konuşamadık yani. Normal bıraktığın gibi.
Anlamadım.
Pek konuşamadık diyorum. Hatta hiç konuşamadık. Normal bıraktığın gibi.
Gördün mü?
Gördüm. Nasıl? Yeni TikTok videoları yapmaya çalışıyor herhalde.
E, körle yatan işte şaşı kalkar. Sana biraz benzeyeyim dedim, edit olsun.
Tişörtünün deseni. Aa.
Bunu dememizi bekliyorum.
İçim... Arkadaşlar.
Ben görmedim. Ben görmedim.
Yarım saattir volta atıyor çocuk, görsünler.
Ben görmedim.
İçi dışı bir çağrı.
Ya ne kadar güzel dememizi
Kanka dövmesi var bende.
Ne anlamamız lazım bundan? Bir anlamı mı var Çağrı?
Al Tuğba sen favori Çağrı'ya oy verdin ama.
Evet, dinliyorum seni.
Ne anlamamız lazım diyorum o iskeletten? Bir anlamı mı var?
Yani iskelet şimdilik ölmedi ama ölmeye yakın yani.
Kollarındaki kemikler kimin için?
Bunlar da ihtiyacı olan aç insanlar için.